Evet, balığımızı aldık. Mücadeleye başladık. Arada iyi basıyor. Ali de heyecanla çekime başladı. Yalnız kamışı kaldırma.
İndir aşağı. İndir indir indir. Biraz daha.
Kamışı kaldırdığında kalamayı sertleştiriyorsun.
Sar sar. Gene onu sar.
Evet, Ali çekiyor. Sırayla çekiyoruz. Yorulan yer değiştiriyor.
Her şey Volkan için.
Ama içimize doğdu.
Değil mi? Büyük balık tecrübesi yaşasın.
Evet.
Nasıl az değil mi?
Balık aşağıda dönerek geliyor. Ali çekiyor. Misillerin üzerine basma oldum Ali'sin.
Bas. Kapatayım.
Bak balık burada.
Yok yok kapat.
Nerede?
Burada.
Evet.
Devam et gel.
Evet.
Şey.
Balık o altta geziyor. Ali az kaldı.
Acele etme.
Evet.
Çıksın.
Evet.
Basarsa bırak. Teknenin altına girdi. Teknenin altından çıkmıyor.
Evet.
Heh, geldi.
Evet.
Alabilecek misin? Evet. Güzel.
Evet.
Evet.
Maşallah maşallah geldi.
İşte bu. İşte bu.
Evet.
İşte bu. Al bakalım.
Süper.
Güzel bir balık.
Bir hakim.
Evet.
Güzel.
Ali bir alttan tutsa da. Böyle bu tarafa.
Güneşi gördüm diyorsunuz.
Ali.
Yani.
Evet. Süper.
İyi, çok güzel.
İşte avımız. Ali'nin yaş günü hediyesi.
Yani şimdi neyiz?
Hani şimdi bir fotoğraf çekeceğiz. Nereden almış?
Hı?
Ee, ağızdan almış. Sonra öbür tarafta şuradan
Bak uç yeriyle geliyor.
Evet.
almış. Buraya da takılmış.
Evet.
Bak en güzel yere denk gelmiş zaten.
Evet.
Evet. Güzel yerden almış. Neredeydin kuzum sen? Seni arıyoruz.
Ee, sabırla bekleyince geliyor.
Evet.
Ali tebrikler.
Tebrikler Volkan'a.
Tebrikler.
<laughs>
Eline